Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Sadabat Paktı nedir? 1935 yılında İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi ve Almanya'nın Versay Antlaşması'nı sık sık ihlal etmeye başlaması dünyanın yeni bir savaşa hızla gitmekte olduğunu gösteren önemli gelişmelerdi. Bu gelişmeler karşısında Türkiye ve bazı Orta Doğu ülkeleri içine düştükleri güvenlik kaygısıyla işbirliği arayışına yönelmişlerdi. Bu arayışın bir sonucu olarak bir araya gelen Türkiye, İran, Afganistan ve Irak 8 Temmuz 1937'de İran'ın başkenti Tahran'da Sadabat Sarayı'nda 5 yıllık bir süre için geçerli olacak Sadabat Paktı'nı imzalamışlardı. Bölge ülkelerinin böylesi bir pakta birleşmelerinin bölgenin güvenlik ve istikrarına katkıda bulunacağı gibi özellikle İtalya üzerinde caydırıcı bir etki doğuracaktı. Sadabat Paktı olarak adlandırılan bu saldırmazlık anlaşmasına göre bu pakta üye olan ülkeler kendi aralarında dostluk ilişkilerini devam ettirmek, Milletler Cemiyeti'nin oluşturduğu barış ortamına bağlı kalmak, birbirlerinin iç işlerine karışmamak, ortak çıkarları ilgilendiren konularda birbirleriyle temas etmek ve saldırı amaçlı hiçbir siyasal birlikteliğe girmemek gibi konularda anlaşmaya varmışlardı. Böylece Türkiye, yaklaşan 2. Dünya Savaşı öncesinde Batı'da Balkan Antantı ile kurmuş olduğu güvenlik sisteminin aynısını Sadabat Paktı ile Doğu'da da kurmuştur. Böylece Doğu ve Batı sınırlarını güvence altına almıştır. 5 yıllık bir süre için imzalanan Sadabat Paktı bu sürenin sonunda feshedilmediği takdirde 5'er yıllık devreler halinde kendiliğinden uzamış sayılacaktı. Sadabat Paktı taraflardan hiçbiri tarafından feshedilmedi ancak 2. Dünya Savaşı sonrasında etkinliğini kaybetti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.